Beni bir sal. Beni bir sal.
West Navay. Aleykümselam kardeşim, hoş geldin.
Bak editi yapıyorum. Siz bunu bugün izleyeceksiniz. Bu editi bugün izleyeceksiniz. Spoiler verelim biraz da. Yayında gözümden kaçan şeyleri de burada görme fırsatı buluyorum.
Döner devam K H. Ya kanka burada döner yok ya.
Okuyamadığım yazılar falan oluyor.
Burada anca lavaş.
Söylemeye gerek yok artık. Abone ol yani.
Hadi döner devam K H.
Değil mi?
Ya kanka burada döner yok ya.
Abone ol, abone.
Burada anca lavaş. Aleykümselam nerede?
Burada da pazar çarımız duruyor. Ama Windows on olduğu için öbür ekranda pazar var burada. <laughs> Burada çalışıyormuş hissiyatı gösteriyoruz. <laughs> Müşteri geliyor.
Full H D camları da taktık. Ee, artık bin seksen p görmeye başladım. Ne habersiniz? Ne yapıyorsunuz? Ne diyorsunuz? Ne var ne yok? Şimdi kafamın kelimin tam tepesini göreceksiniz. Bir on beş saniye idare edin. Son on. Hadi başlıyoruz. Haha, ben gireceğim dediysem girerim. Hissediyorum ha, buraya gireceğimi hissediyorum ben. Şimdi buraya girmek sıkıntı. Burada parti bulmak sıkıntı. Kendi partimizi kendimiz kursak ne olur? Bence olur. İlk bu yaratıktan eğer iki tane kutu alırsam öyle favorin üçte falan yemez o iş. İki tane. O bir tane geldi. Şuradan iki tane almayı hiç başaramıyorum ya. Mageler alıyor genelde oradan da. Jeff gel Jeff. Tek mageye bir tane kutu alınca tabii küfür etti çıktı partiden. Oğlum adam yok lan. Nasıl burada adam yok ki? Nasıl eksik kalabiliyor? Tam parti girmiyor mu buraya?
F T'de de öyle oluyor. İçeride muhakkak bir kişi açıkta kalıyor. Nasıl alıyor? Anlamıyorum. Biz de burada boşuna efekt kısıyormuş. Öyle çok devasa bir bilgisayarım yok benim. Yayın açmama rağmen bak full efektleri açtım. Rahat rahat oynuyorsun yani. Burada içeride şeyleri aç kapatmanıza gerek yok. Efektleri falan kapatmayın. Normal orta yollu bilgisayarınız varsa çok rahat oynuyorsunuz. En azından şu içeriği bir görün. Bazen önümüze boss atıyor. Boss'u görmüyoruz biz. Efektleri o kadar kapatmışız ki aman D C olmayalım diye. Gerek yok. Oha, kutu alamadık lan. Yuh. Hiç mi atak yapmadınız be ya? Ölecek herhalde bu tur. Aynen ölüyor. Ölüyor. Ölmedi lan. Oradan döner mi? Resmen on K aldı kendine. Ya şimdi her hafta girebileceğinden emin olsan kasarsın bir tane C C Priest. Doldurursun mageleri partiye. Rahat rahat takılırsın. Bak iki tane geldi buradan. Tamam. En kötü beş taneyle çıkarıyoruz diyorum. Bu arada hiç ölmediğimi de dikkatinizi çekerim efendim. Yok ya, ben bugün büyük hissediyorum falan diyeyim. Alacağım gibi yani bir tane. Ya Pontus Ring ya Azagai. Gelecek gibi. İçime mi doğuyor, ne oluyor? Rosetta'da bunları bu kadar seri kesemiyoruz. Sürekli respawn ettiriyorlardı. Çok tabii kaç defa girdin sanki Sqadii diyeceksin ama girdiğim dönemlerde de en az on bire kadar sürüyordu yani bu iş. Çıkamıyorduk bu içerilerden. Lugu Berry S V istedi lan. atmıştır. Müthiş ya, bak çatır çatır nasıl düşüyor. Kimse gereksiz oyalanmıyor. En sevdiğim model. Bu odada da hiç ölmezsem hiç ölmeden U T C'den çıkmış olacağım. Bu da dünya Guinness rekorlarına girmiş olacağız herhalde. Vallahi kestik. Bitti gitti bak. Bu kadar ya. Hiç uğraşmıyorsun. Gönderiyorum o zaman abi. Hiç oyalamayayım sizi. Çat direkt aldım Azagai'yi, bitti. Ha işte hayırlı olsun. Bu ne lan? Hani oğlum bir tane kutu kaldı. Bu ne lan? Tüh.
Azaga'ya çıkartacağım diyorum bir de. Ben yiyeyim cips. Şunları satınca harcadığımız potu çıkartıyoruz mu? Tamam, harcadığımız potu çıkarttık. Bence yarın kırmalıydık. Harbi etkinliğe girip en zararlı çıkanlardan bir tane. Oğlum nasıl kırılıyor? Nasıl hiçbir şey atmadı anlamadım. Bak bütün sinirimi şimdi Anvil'den çıkartacağım. Bütün hıncımı ve sinirimi buradan alayım da. M D yediye basalım. Biz de kendi ekmeğimizi oradan çıkartalım. Ne zaman böyle patır putur bassam hep olmuştur demeye kalmadı. Yandı. Ulan bu da yandı. Demek ki bugün kumardan uzak duracağız. Aynen bak onu diyecektim Erdi. Bu oyunda şimdi premiumlu olmanın bir dezavantajı var. Etkinlik, bir etkinlik bitiyor öbürü başlıyor. Tam o bitiyor öbürü başlıyor. Ya farm atamıyorsun ki. Turgut. Biz bu zamana kadar hangi dediğimizi <laughs> yapabildik ki? Ben hayallerimi artık çok basit tutuyorum mesela. Hayalim şu anda şu cipsi yiyebilmek. Mesela ha bak. Bunun gibi. Biz kırdık herhalde ya. Biz mi kırdık? Burada geniyi açmak ne reis? Teknoloji var. Adamlar oyun içinden konuşma ekledi. Elimizin altında Discord var. Hala buradan yazıyoruz ya. En azından duyuyorsan tepki ver. Bağırttırma beni burada aras aras aras. La geliyorlar. Çık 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 çık. Çık. Çık, adam chatten yazıp duruyor. Çık. Geliyoruz diye. Çık. Adamsın Magi. Abi aradığım Magi işte bu. Ulan bunlar, bunlar bizim Magi'nin yerini gördü. Magi'ye gidiyorlar herhalde. Ama yayından bakıp da gitmeyin de kanka. Magi kaç kaç. Aras kaç. Seni gördüler yayından hacı kaç. Kaç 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 kaç. Vallahi tırmanıyorlar sana bak kaç. <laughs>
Ama benim yerimi nasıl gördü bunlar ya?
Ya yayından gördü yayından. Nasıl geliyorlar peşine? Abo bak karıncalar gibi. Nasıl çıkıyorlar lan karınca gibi. Yayından bir izleseniz var ya. Böyle bir şey yok. <laughs> Ya şöyle yapak hacı, siz siz kurun partinizi kasın da. Bunlar sürekli yayından görüp geliyor. Siz keyfinize bakın ya. Şöyle yapalım.
Ya ben seni çekmeyecektim aslında orada. Seni çekmekle hata yaptım.
Yok yok. Hacı parti sen de. Yayını sürekli darlayıp geliyorlar. Siz keyfinize bakın, ben çıkıyorum ya. Siz kasın yani.
Şey bırakmıyorlar insanda valla. Tebrik etmek lazım.
Ya kasın siz kasın. Onlar beni görüp geliyor sürekli. Nerede olduğumu da benden dolayı görüyorlar. Siz kasın bari yani. Hadi beni salmıyorlar.
Vay arkadaş ya.
Tülo ben hazırım lan. Her şeyi aldım ha.
Tamam abi. İkişer tane olacak şekilde mi aldın, birer tane mi?
Yok bir tane. Hepsine paran yetmiyor. Boş ver, bir tane deniyoruz.
Tamam abi o zaman.
Ee, ben gönderiyorum bunu hacı. Çok bekleyecek bir şey var mı? Bence yok.
Yok yok, yapıştır gitsin.
Em Turgut Arkıt kolay kolay vermezler. Kendi adamı olmayana gaza gelip şekil yapacağız diye yayıncı çeşitlerini yirmi bin K C yaptılar ya diye. Ne o? Anlamadım lan. Kendi adamı olmayana gaza gelip şekil yapıp yayıncı çeşitini. Ya boş ver be. Bir totres. Neyse Tülü ben gönderiyorum bunu. Hadi hayırlı olsun kardeşim. Bak ben sana ne dedim? Ha? Ben sana ne dedim? Hayırlı olsun kardeşim dedim mi? Dedim. Bu hangisiydi lan? Peach Pocket.
Abi beş basmadan belli olmuyor ya.
Oğlum Peach Pocket yazıyor işte. Ne alakası var?
Bir trade atar mısın? Okuyamıyorum telefondan. Yazı küçük geliyor.
Aha kanka. Bu pot bastırmayan olmasın lan.
Bot bastırmayan abi.
Oğlum bu en iyisi lan.
Evet.
Niye trade atıyorsun ki? Vermeyeceğim ki. Ne?
<laughs>
Bana ne lan? Ben bastım bunu. Bir sürü para bu. Oğlum şu anda chatte Allahu Ekber yazan var. Ama iyi bir şey bastık galiba lan. Abi zengin olmuş olabiliriz şu anda. Belki de sevinmemiz gerekiyor ya. Ben diyeyim sana. Turgut aynen karşı taraf bizden betermiş ya. Bizim parti fena değil. Bu parti şeyi de keser zaten. Karşıya böyle devasa bir parti gelmesi lazım bizim Jerry'i kazanam. Geldi beş beş. beş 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 beş. İnşallah devasa bir parti değildir. Haydi bakalım Sqadii. Toplu kürümüz olmadığına göre en sağlam varıyor'un şöyle tipine bakalım. The Cop Cop fena değil. Bizim bu adama kür. Bütün varıyorlara kür. Kür oynarsak kazanırız. Aha da arkadaki bu okçuyu gördüm ben. Asas da ona kilitlendi zaten. Küt, küpleme olmayaydı iyiydi.
Sıvış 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 sıvış. Bak şş. Asas asas yılan asas yılan. Asas yılan abi. Biz bunları çiğ çiğ yeriz dedim. bin sekiz yüz vuruyorum lan adama. Aposa mı vuruyorum be? Bak bak. Kıtladı onu. Kıtladı onu. Hadi be. Kop kop. Aldım kürünü kanka, rahat ol. Şu warrior'u kurtar. Kendini kurtar, bırak warrior'u. Lan nasıl sütün koydun bana orada? Ana çok tehlikeli ha. Adamlara bir wolf. Güzel. Abi bir daha gelsin kürleri. At wolflerini, bunlar çiğ çiğ yer. Arada bir de sıyırttırabilirsek şey. Hiç Priest'lerin kür atmasını beklemeyeceğim Warrior'a. At Warrior'un kürünü abi. Buyurun. Buyurun efendim, seri üretim buyurun. Ben sizi kürsüz bırakır mıyım? Siz yeter ki parçalayın onları. Ok, asas çık oradan lan. Adamsın. Aldım Priest kürücüğünü. Seni de öldürtmem. Bu Priest'e de kür. Nerede bizim warrior'lar? Wolf. Priest. Aldım canım kürünü. Çok relax oynayabilirsin. Undi bir de aldım kürünü. Ulan bütün kürleri bunlar bana burada bitirtir ha. Sıvışırım da aradan. Vallahi otuz tane kürü saniyeler içinde yedim ama partide ona göre yiyor işte bak. Kaldır. Mage sen ölme kanka. Gattar neredesin Gattar? Al kür. Tamam. Kürden bol bir şey yok. Ben atarım size. Siz rahat olun ya. Her zaman partindeki warrior'u koruyacaksın abi. Göktuğ Andrea Mandrian boş kanka, böyle çok şey yapmana gerek yok. Kasma yani, şey kasma derken. Ucuz oğlum bu, ucuz ucuz. Elle kasacaksan, elle oynayacaksan olabilir de öyle. Andream'da gideyim de parayı kıtlayayım falan, öyle bir şey yok ya. Zaten öyle bir şey olsa dolu olur lan. Atmıyor zaten Andream. Ben arada giriyorum. Takılıyorum öyle. Bugün hatta iki saat falan geniye bıraktım. iki saatte iki tane buz atmış be. Çok şey değil. La oğlum zaten bu oyun ne zaman ne adam gibi bir şey attı ki ya. Aman.
Ha orada üç ay beş ay belki bir yıl daha oynarız. Bizim jenerasyon ne kadar day- dayanabilir? Şahsen ben dayanamam yani bu tempoya. Ben de arabayı marabayı satacağım. yüz seksen bin T L'lik çar alacağım, dizeceğim, oynayacağım. Allah'ım yazdıysan boz ya Rabbi, mümkün değil. Öyle, öyle bir şey yaptığım gün bilin ki Sqadii kafayı yedi. Sıyırdı, beyni meyni yandı adamın. Bütün parayı gitti oyuna bastı. Ya çöp çöp. Bu oyunda çöp kasmak daha mantıklı. Arkadaş diyor H T B H D C kas daha iyi kasarsın diyor. Doğru diyor oğlum. Yayın açmasan, yayınla uğraşmasan çayınla çorbanla beraber gider H T C, H P T kesersin işte ne varsa. Uzun lafın kısası. Gene üç saati doldurduk. Ben yatıyorum ya. Var mı demeniz? Hayırlı geceler, güzel hafta sonları diyek mi? Çünkü dediğim gibi yarın şey... Yarın açmam herhalde ya yayın. Aynen, yarın muhtemelen açmam. Savaş var ya. Gerçi açarsam bildirim geliyor işte. Açmazsam bilin ki açmayacağım yani. İyi geceler diliyorum size. Ağzım yüzüm artık ağzım esti esti mahvoldum ya. Oh. Bu kadar esnemek, hala orada golem kesmeye çalışıyorum. Manyak mısın Sqadii? Git yat oğlum, işim mi yok ya. Yok neymiş efendim. Bin tane T S'yi kasacakmışım. Yok efendim kendime söz vermişim. Yok bin tane T S kasmadan bu server'ı bırakmayacakmışım da falan filan oğlum. Aman. Uf. Hadi görüşürüz. Allah'a emanetsiniz. otuz iki yaşında adam hala bin tane T S çıkartmış. İşim mi yok Sqadii ya?
Don't fuck with them. Don't fuck with them.